Evet, ilk yatay çekimimi yapıyorum YouTube için. İlk elin günahı olmazmış. Şuradaki noktaya bakmayı unutup ortalara falan bakarsam e, çok <laughs> kusura bakmayın. E, şimdi on sekiz Ocak'taki yeni aydan bahsedeceğiz. Özel ve güzel bir yeni ay. E, artık iki bin yirmi beş boyunca, hatta iki bin yirmi dörtte de böyle bir üzerimizdeki ruhsal ağırlığın bu yıl itibariyle kalkmaya başlayacağı bir dönemdi. Ee, işte Sirius zamanlarında, bundan bir önceki dolunayda, üç Ocak'taki dolunayda hayallerinizi vizyonlaştırın gibi önerilerde bulunduk. Fakat bu yeni ay artık çok hayallerle değil, somut adımlarla çalışacak bir yeni ay olacak. O yüzden genel hatlarıyla bir bahsedeceğim. Sonunda da burçlara gireceğim. Kapanışımızı da yapacağız. Keyifli seyirler efendim. Şimdi on sekiz Ocak'ta Oğlak Burcu'nda yeni ayımız gayet güçlü. Benim önümde haritası var. Ankara üzerine çıkartılmış haritası. Ben insan üzerindeki enerjisel etkilerinden, bizleri nasıl etkileyeceğinden, e, bahsetmeyi seviyorum. Bireysel e, olarak ilgilenin. Onun dışında toplumsal konularla ilgili konular bu videoda bulunmayacak. Ay, Güneş haritada, Merkür, Mars hepsi Oğlak Burcu'nda birleşim halindeler. Bu yeni ayın böyle hayal kurdurmayacak, daha çok hayatı yapılandıracak bir formu var gördüğüm kadarıyla. Gelecek planları, sorumluluklar, hedefler, kalıcı kararlar daha gündemde. Neptün ve Satürn'ün Balık burcundaki e, kavuşumlarından bir destek alıyor. Fakat hayallerin daha çok e, ayaklarını yere basmasını istiyor. Yani böyle daha hayal hayal balık kafasında değil de daha böyle oğlak kafasında olmasını istiyor. Retro Uranüs, Uranüs'ün de e, bu ses ne ya? Fırtına varmış, ses oymuş. <laughs> Retro Uranüs'ün boğadaki e, durumunun da oğlaklara güzel bir üçgeni olacak. Yani bir e, topraklarda bir üçgeni olacak. Bu da eski yöntemlerden öz, özgürleşme şansı verir. Yani daha özgün olmamızı, siz kendimize ait, bize ait olan bir yapının içerisinde olmamızı e, sağlar. Yeni ayın derecesine bakacak olursak yirmi yedi derece Oğlak Burcu'nda. Yeni ay yirmi yedi derece Oğlak'tayken mükemmeli arayan ama esnemeyi öğrenmesi gereken bir derecededir arkadaşlar. Aynı zamanda korunur. Yani bu dereceler e, nazardan, negatif enerjiden, kötülüklerden korunma derecesidir. Aynı zamanda potansiyelimizi de bir üst seviyeye çıkartır ve bu potansiyelin çıkabilmesi ya da ihtiyacımız olan herhangi bir şey varsa da bunlarla ilgili doğru insanları, doğru olayları, doğru durumları hayatımıza çeker. Bu açıdan oldukça pozitif bir e, derece, yani kendi derecesi olduğunda.
Şöyle önemli, yirmi yedi Şubat'ta biz bir güneş tutulması yaşayacağız ve bu güneş tutulması öncesi olumlu bir köprüden önce son çıkış olarak değerlendirdim ben Instagram videolarımda. Buradan da gene aynı şeyi söyleyeyim. Bize bir şöyle bir göz kırpıyor yani hadi bir hayalini kurduğun şeyler için, hedeflerin için bir adım at, yani madde dünyasında bunu bir somutlaştır dediği bir dönem. Ee, o yüzden önemli. Şimdi burçlara bir göz atalım bakalım. Şöyle haritalarımı açıyorum ben burçlar için. Koçlarla başlayalım. Sevgili koçlar ve yükselen koçlar. Sizler için bu yeni ay kariyer, statü ve toplumsal duruşunuz açısından ve o alanlarda çalışıyor. İşle ilgili ciddi kararlar alabilirsiniz, sorumluluklarınız artabilir. Ya da bir işle ilgili gene yön belirleme gündeminiz olabilir. Sizin için artık mevcut durumu idare etmek değil, net bir hedef koyma e, gerekliliği mevcut. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, boğa burçları için eğitimler, yurt dışı, hukuki işler ve hayata bakışınız ve inançlarınızla ilgili e, alanda yeni ay yaşıyorsunuz. Ufkunuzu büyüten kararlar alabilirsiniz. Yeni bir eğitime başlayabilirsiniz, seyahat planı yapabilirsiniz ya da uzun vadeli bir vizyon belirleyebilirsiniz. Derinleşmek istediğiniz herhangi bir alanda derinleşebilirsiniz. İkizler, sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Ee, sizlerin de ortak paralar, miras, borçlar, alacaklar, duygusal bağlarınızla ilgili olan gündemleriniz var. Maddi ya da psikolojik bir yükten arınabilirsiniz. Paylaşım dengesi de kuruluyor bu alanda. Yani hani alma verme dengesi, madde ile mana dengesi gibi düşünün. İkizler bu dönemi e, arınma olarak e, bir, bir yani bir borçtan arınma şeklinde de değerlendirebilirsiniz. Bir adım atabilirsiniz bu konuda. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, yengeç burçları için de ilişkiler, evlilik ve ortaklıklar konuları oldukça belirleyici olacak. Mevcut ilişkileri için devam mı tamam mı sorusunu netleştirecekler. E, ilişkilerde kendi sınırlarını koyabilecekler, artık sorumluluklar alabilecekler ve e, işte bu konuşmalar için de yani biraz ciddi bir forma geçebilecekler. Bu konular ilişkiler konuları, ortaklıklar konuları gene de e, yine ve taşınmalar da gene yengeç burçlarının gündeminde olabilir. Varsa taşınma planınız, hedefiniz, niyetiniz, bununla ilgili en azından ilanlara bakmaya başlayabilirsiniz. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, aslan burçları, burçları içinde iş düzenleri, günlük hayatları, rutinleri, genel sağlık alanlarıyla ilgili bir alanda çalışacak Oğlak yeni ayı. Dağınıklıkları artık toparlanmaya başlayacak. Yani son dönemlerde biraz dağıldılar, bayağı bir dağıldılar özellikle aslanlar, <laughs> kovalar, boğalar ve akrepler. E, bu dağınıklıklarını bir toparlama, bir düzene sokma, bir arındırma, temizleme şeklinde yaşayacaklar. Yeni bir rutin e, oluştururlar. Disiplinli bir şekilde yaşam kurabilirler. E, spora başlamaları da mümkün. Hatta başlamadıysanız sevgili aslanlar, bu yıl çok önemli, spora başlayın. Evet, başaklar ve yükselen başaklara geçelim. Ee, Başak burçları için aşk, <laughs> yaratıcılık, çocuklar ve kalpten gelen konular öne çıkıyor. Aynı zamanda kendini ifade etmeyle ilgili olan ve hobileriyle ilgili olan konular gündemlerinde olabilir. Bir ilişki ya da yaratıcı bir projeleri ciddiyeti kazanabilir. Ya da kazanmasını istedikleri bu tarz bir projeleri varsa bununla ilgili adım atabilirler. Keyif aldıkları alanları hayatlarının içerisine sokma zamanı artık. Başaklar çünkü çok bunaldılar. Ciddi anlamda ruhsal olarak ve fiziksel olarak, bedensel olarak, zihinsel olarak ciddi bir arınmanın içindeler. Hayattan keyif almanın yolunu bulmaları lazım. O yüzden e, bu eğlence alanını Oğlak Burcu'nda değerlendirsinler. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, terazi burçları içinde evleri, aileleri ve yaşam alanları, en dip noktaları, kendi içlerine çekildiği yerler önemli. Gene teraziler içinde taşınma, evlerinde düzen, e, aileleriyle ilgili köklü kararlar alabilirler. İçsel güvenliklerini de sağlamlaştırmak isteyebilirler bu dönemde. Bu alanlarla ilgili e, sıkışmışlıklarınız varsa eğer e, düzen sağlama zamanı sevgili teraziler. Akrepler ve yükselen akrepler. Akrep burçları için iletişim, kararları, düşünce biçimleri ve yakın çevresi açısından çalışıyor. Net konuşmalar yapabilirler bu dönemde. Önemli yazışmalar yapabilirler ve kararlar gündeme gelebilir. Zihinleri sadeleşmeye geçiyor. Zaten bu akrepler için de özellikle bu yıl için Oldukça e, önemli. Lütfen e, zihinsel olarak sadeleşmeye, çok fazla düşünmemeye, olanı olduğu gibi kabul etmeye ve herkesin sizin kadar hassas, sezgisel e, ve akıllı olduğunu, olmadığını <laughs> unutmamaya gayret edin. Yakın çevreniz değişebilir, iletişim şekliniz de değişebilir. Hatta iletişim kurduğunuz insanlar bile değişebilir. Evet, geliyoruz akreplerden sonra yay burçlarına, e, yaylar, yükselen yaylar. Sizlerde para, maddi güvenlik alanınız, öz değerinizle ilgili konularda yeni ay yaşayacaksınız. Gelir gider dengenizi kurmanız, kazanç planları oluşturmanız, harcamalarınızı yeniden yapılandırabilirsiniz. Değerinizin de karşılığını e, alacağınız zaman dilimleri. Artık şu kafaya gelmiş olmanız lazım sevgili yaylar. Yani son iki senenin sonunda e, para verin, bilgi vereyim. Para verin, değer vereyim. Ya da değerim kadar para verin. Değerim kadar e, bilgi verin gibi. Yani hani bir para ölçütünüz artık e, olmuştur diye umut ediyorum sevgili yaylar. Çünkü e, bedava yayma ihtiyacınız ve e, isteğiniz, hatta güdünüz e, elinizden alındı. E, mal kaybı, işte değer kaybı olarak artık bu yeni ayla beraber öz değerinizi bütçelendirin. <laughs> Para alın. <laughs> Bedava bilgi yok. Evet sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, yeni ay tam da sizin tepenizde oluyor. O yüzden kişisel olarak neye başlamak istiyorsanız, yani hayatınızda devrimsel de olur. E, cesaret edemediğiniz ne varsa, sizi motive eden ama bugüne kadar adım atmakta kendinizde enerji bulamadığınız her ne varsa sevgili oğlaklar, sizin için on sekiz Ocak tarihi aşırı güzel. Yani yeni baştan bir karakter bile inşa etmek istiyorsanız eğer bunu bile yapabilirsiniz. Dış görünüşünüzle ilgili e, değişiklikler yapabilirsiniz ki bunlar sizi ilerleyen süreçlerde e, çok destekler. E, kimliğinizle ilgili duruşunuz, hayata yaklaşımınızla ilgili, yani aklınıza gelebilecek sizi ve sizin motivasyonlarınızı ilgilendiren her şey sizin yeni başlangıcınız olabilir. Burada ben artık böyleyim. Ya işte sen çok değiştin, eskiden e, hiç böyle değildin diyorlardır muhtemelen size de. Çünkü sistem size de öyle şeyler e, yaptırdı. Artık ben böyleyim. Yani yerseniz yemezseniz <laughs> kapı orada, sapı da orada diyebilirsiniz sevgili oğlaklar. Yeni bir ben inşa etme zamanınız. Keyfini çıkarın. Güzel, gayet güzel. Evet sevgili kovalar ve yükselen kovalar, ben de dahil olmak üzere. <laughs> Vefakar, cefakar.
Kovalar artık yani e, ne diyeyim bilmiyorum, e, ne söyleyeyim bize bilmiyorum. Gerçekten e, muazzam zamanlar gelecek. Hepimizin parladığı, e, değerimizi, değerimizin anlaşıldığı, kendi değerimizi zaten anladığımız için bol miktarda sahnelerde olacağımız, görünür olacağımız, e, hayatın keyfiyle beraber işte aşkı, ilişkiyi, işi vesaire yaşayacağımız bir yıl zaten normalde de. Bu da bu e, Oğlak Yeni Ayı da bundan önce e, hani bu döneme girmeden önce sevgili kovalar için özellikle son bir ruhsal çek zamanı diyeyim. Abi, Aziz Allah. <laughs> Tam kovalarda oldu. <laughs> Devam edeceğim biz inşallah. Evet, kovalarla devam edelim. Ee, kova burçları için bu yeni ay dediğim gibi içsel, e, ruhsal olarak çalışan bir e, yeni ay olacak. Kapanışlar, arınma, e, bırakmanız gereken yükler burada gündemde. Zorlamadan kontrolü gevşeterek şöyle bir ruhsal temizlik yapmanız artık e, önemli. Sizle beraber gelmesinler iki bin yirmi altıya. Şöyle bir sapır sapır bırakın yani. Bırakın gitsin. Ya çok güzel bir şarkı var. Ee, Life is simple diyor. Yani hayat çok e, kolay diyor. Seni sıkan işten çık. <laughs> Seni boğan yerden git. Ee, seni sevmeyen ilişkiden çık. Sana değer vermeyen arkadaşlığı bitir. Böyle yani. Kovalar zaten e, alıştılar bu yani. Bu normal rutinlerimiz haline döndü bu bizim. Sizi artık ruhsal olarak yoran, e, bunaltan herkesi bir gönderin, sonra bir içsel bir şeye geçin bu yeni ay dönemlerinde. Çünkü Şubat itibariyle gümbür gümbür geliyoruz. <laughs> Ya gerçekten. Tripoda tekme atmam. Evet. Gelelim e, balık burçlarına. Yani yüzümü eşkitirsem eğer, lütfen sevgili balıklar gerçekten üstünüze alınmayın. Niye diyeceksiniz? Çünkü zaten ben de balık burcuyum. İsterseniz alınabilirsiniz. Ben de kendi üstüme kendim alınıyorum. Ama hakikaten çok zor yani. Bu kadar zor bir burç. <laughs> Hangi gezegenin içerisindeyse orayı bir zorlaştırıyor yani gerçekten. Ee, ama tabii ki bu yeni ay onlar için güzel. Neden? Çünkü e, sosyal çevreleriyle, arkadaş top, arkadaş gruplarıyla, sosyal medyayla, e, gelecek planlarıyla, hedefleriyle ilgili olan alanda çalışacak Oğlak yeni ayı. Kimlerle yol yürüdüğü netleşecek bu kişilerin. E, yola çıktıklarını yolda bırakan balıklar e, hayatın gerçekleriyle e, yüzleşecekler.
E, maalesef diyemeyeceğim. Bence yüzleşsinler zaten. E, geleceğe hizmet etmeyen çevrelerden de uzaklaşacaklar e, sevgili balıklar. Dijital platformlarda etkin olabilirsiniz. Eğer varsa sosyal medya ile ilgili atılım yapmak istiyorsanız, e, o alanlarda ağ oluşturmak istiyorsanız, yani internet sitesi açmak olabilir ya da işte işinizle ya da kendi hayatınızla ilgili vlog çekmek istiyorsunuzdur. E, durmayın. Bu dönem gerçekten çok etkili olur. Sizin için pozitif çalışır. Başlayacak en güzel adımlardan bir tanesi böyle, e, bu olabilir. E, onun dışında hayal evinizde de aynı zamanda. Şimdi tamam, e, bu ayakları yere basan bir e, yeni ay, çok hayallerle işi yok ama işte balığa ne kadar hayal kurma e, diyebilirsin. Çok da diyemiyoruz. E, gene hayalinizde kurduğunuz şeylerle ilgili e, adım atabilirsiniz sevgili balıklar siz de bu yeni ayda. E, İyi olsun inşallah. Yani son iki yılınız e, bayağı bir yılımız diyeyim artık. Çok <laughs> sahiplenemiyorum o kadar hoşuma ki beni balık olmak. E, çok zor geçti. Gerçekten birçok alan tepe taklak oldu. Elimizde tuttuğumuz şeyler elimizden kaydı gitti. Yani varlar mıydı, yoklar mıydı? Ben aslında var mıydım, biz aslında yoğuz mu? Garip bir şeyler yaşadık yani, böyle bir Satürn balıktan geçti. Ondan sonra Neptün balıktaydı. Son dönemleri zaten bizim jenerasyonlara denk geliyor. İşte otuzlu kırklı yaşlar, bu işlerle ilgilenenler de onlar. Böyle bir sislendik, puslandık, hayaller alemine daldık. Gariptik yani böyle. Allah'tan bu dönem artık hani Şubat'ın ortası itibariyle bitecek. Daha böyle etkin, aktif bir hale geçeceğiz. Özellikle balıklar daha çok etkilendi. Yani başaklar da çok etkilendi. Yaylar ve ikizler burçları çok etkilendi. Ama sıralamaya koyacak olursak tabii ki balık başak şeklinde gidiyor. E, bu yeni ayı e, artık böyle şey yaparak hmm, sosyal çevrenizi ya arkadaşlarınız ve, ve iş arkadaşlarınız, yani e, şimdi mesela çok çalışan bir insansınızdır. E, iş arkadaşlarınız daha fazladır. Aynı zamanda iş arkadaşlarınızla sosyal hayatınız da vardır. Yani iş çıkışı bunların e, kimlerle yürünecek, kimlerle yürünmeyecek netleşeceği bir dönem. Ben de izleyeceğim keyifli. Bakalım sevgili balıklar ne yapıyorsunuz diye. Evet, kapanışı yapalım. Kapanışımızı da şöyle yapalım. Bu yeni ay kader değil, e, yapı isteyen bir yeni ay. Yani böyle teslimiyettir, işte e, teslim oldum ben, e, teslim oluyorum. Ya bunu o kadar kötü anlatıyorlar ki yani bir gün anlatmak istiyorum gerçekten. E, akıştayım benler falan filan. İnşallah bu dile pelesenk olan saçma sapan düsturlardan kurtuluruz, e, kurtulacağımız bir dönem. Çünkü yapı istiyor yani ruhlar aleminde ya da hayaller dünyasında yaşamadığımız için e, burası etten kemikten olanların ve olması gerekenlerin, zuhur etmesi gerekenlerin olduğu bir alan olduğu için dünya öyle bir yer. E, bu, bu anlamda da adım atacağımız bir dönem olacak. E, neden? Çünkü atmazsak on yedi Şubat tutulmasına Ellerim böyle boş. <laughs> Boş mu kalacaktı diye gireceğiz efendim. Sevgiler. Lütfen beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. <laughs> Çok kıskanıyordum bunu söyleyenleri arkadaşlar. <laughs> O yüzden e, beğenmeyi ve takip etmeyi e, unutmayın ki ben de çekme konusunda, tekrar yenilerini çekme konusunda motive olabileyim. Sevgiler. Doğru noktaya bakmayı bir sonrakinde inşallah öğreneceğim.